Bir sonraki sunum başlığı Pandemi dönemi ve sonrasında üniversite öğrencilerinin yürüme alışkanlıklarının incelenmesi. Bildiri yazarları hocalarımız Soner Haldenbilen ve Halim Ceylan. Buyurun hocam.
Teşekkür ederiz. Vallahi kusura bakmayın, bugün kürsüyü biraz fazla işgal ettik ama dört yıl aradan sonra çok özledik aslında. iki bin on dokuzda Erzurum'da beraberdik. Ee, ve kongrenin ilk şehir dışı deneyimi Denizli olduğu için e, ve odamıza verdiğimiz değerden dolayı biz biraz e, ayarını kaçırdık diyoruz. Halim Hoca ile bazen konuşuyoruz ama e, bunları da sizlerle paylaşmak çok keyif veriyor. E, bu da bizim hani hep düşündüğümüz bir şey aslında. E, şimdi beş duyu organı var insanın ama altıncılar hep cebimizde, elimizde. Yani biz buna altıncı duyu organımız diyoruz ve gerçekten inanılmaz bir veri kaynağı. Bunları e, planlama süreçlerine nedense dahil edemiyoruz. Bizim şartnamelerimiz genelde çok katılaşmış durumda. Özellikle ulaşım planlama süreçlerinde de bu hane halkı anketlerini dijitalleştirememiz, yani online düzeye getirememiz, kamunun etkin gücünü veya sivil toplum kuruluş gibi, organize sanayi bölge gibi çalışanların bir arada olduğu bölgelerde daha fazla sayıda veriyi toparlayabilecek, işte bu big data'dan analiz yapıp e, çıkarımlar sağlayacak aslında altyapımız var. E, yavaş yavaş e, G S M operatörleri bu bilgileri artık satmaya da başladı. Şu anda Google geçen hafta Greenlight diye, biz diyorduk neden acaba girmiyor ulaşım alanına? Greenlight diye bir projeyle e, startı vermiş durumda. Ulaşım sektörüne daha etkin bir şekilde giriyor. Yani harita kullanım arayüzü dışında yönetsel anlamda da elindeki veriyi etkin bir şekilde kullanmayı planlıyor. Bizim de hep kafamıza takılıyor. Bilmiyorum hiç bakan oldu mu telefonunda adım sayısına sağlık menüsünden. Ee, ben kontrol ediyorum zaman zaman ve pandemi döneminde daha fazla yürüdüğümü hissettim ben. Fark ettim. Hissetmekten öte. Çünkü rakamlara okul ve düzenli iş hayatı biraz daha sizi e, hareketinizi kısıtlıyor. E, herhangi rutinin içine girdiğiniz için. Biz merak ettik acaba öğrenci arkadaşlarımızı, onları çok özledik. Uzun bir aradan sonra geldikleri zaman bir anket uygulayıp acaba bu alışkanlıklar nasıl değişti? Bizdeki gibi miydi? Yoksa azaldı mı? Ee, bunu değerlendirmek üstüne e, ankete dayalı bir çalışmamız oldu. E, kabul gördü. Burada da sizlerle paylaşıyoruz. E, Şimdi sabah da konuşuldu. Ee, Utku Bey de çok güzel bir eleştiri yaptı burada aslında. Çok objektif. Sürdürülebilir kentsel hareketlilik planları aslında tam olarak nasıl bir kimliğe büründüğü belli değil. Biz bununla ilgili de bir araştırma yapıyoruz ama buraya yetiştiremedik. Türkiye'deki yirmi tane ana planın sürdürülebilirlikten farklı nesi var? Bunu araştırıyoruz aslında. Şimdi seksenlere kadar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra evet geleneksel ulaşım planları var ve e, genelde arzı arttırmaya yönelik yaklaşımlar. seksenden sonra talep yönetimi ve sürdürülebilirlik kavramı işin içine giriyor ve toplu taşımayı, yaya ve bisikleti öncelikleyen planlama süreçleri var. Ama bir baktık ki iki bin onlardan sonra sürdürülebilir kentsel hareketlilik denmeye başladı. Ulaşım planlanması biraz daha farklı bir yöne doğru evriliyor ama daha Utku Bey'in de söylediği gibi tam şekillenmedi. Haksızlık da etmemek lazım. Türkiye'deki planların hiçbiri sürdürülebilirlik kapsamı dışında değil. Hepsinde toplu taşıma önceliklendiriliyor ve özellikle de raylı sistemlerin yapımı için çaba sarf ediliyor. E hepsinde bisiklet yolu var, hepsinde yayalaştırma bölgeleri var. Ne farklı? Aslında fark şurada, e, çok genel hatlarıyla Avrupa Birliği'nin sürdürülebilir kentsel hareketlilik planları rehberine baktığınız zaman e, kısa yolculukları daha çok dikkate alıyor. Bir de bizim ulaşım planlarında daha çok işte ev, iş ve e, ev okul yolculukları genelde büyük bir paya sahip olduğu için hep bir çift ulaşım gibi gözüküyor ama arada yapılan birçok aktivite veri toplanırken atlanıyor. İşte okuldan çıkan bir çocuğun bir kursa gitmesi, eğitim ya da spor amaçlı, geri gelmesi, sonra hafta sonu, dolayısıyla burada e, seyahat zincirleri sürdürülebilir kentsel hareketlilik planlarında işin içine giriyor. Modelleme aşamasında aktivite tabanlı modeller işin içine giriyor. Aslında orada da daha çalışmaya çok açık bir alan var. Ve tabii yirmi birinci yüzyılla beraber artık e, aktif yaşam, insanların hareketli olması söylendi. Yürüsün, sokağa çıksın. Amacımız e, daha fazla hareketlendirmek toplumu. O yüzden bu bakış açısının değişimi yayalaşmayı biraz daha ön plana çıkardı. Biz de o yüzden hani ne oldu bu pandemi döneminde biraz daha bakmak. Toplu taşımayı çok net gördük çünkü. Yani yüzde doksan, seksen azaldı ama ne değişiklik oldu bizim yaşantılarımızda? Evet, daha çok eve kapandık. Yürümemiz arttı mı, azaldı mı? Bunu belirlemekte amacımız. Ee, Covid'in bir de şöyle bir özelliği var. yirminci yüzyıl gerçekten tıptaki gelişme ve aşılama e, küresel boyutta hız kazanması böyle salgın hastalıkları çok konuşulur hale getirmedi aslında. Konuşuluyordu ve hemen kayboluyordu. Ee, ama Covid bütün ezber bozan bir süreç. Hani ve yirmi birinci yüzyıldayız. İlk çeyreği bitiyor. Bir anda hiç kimsenin senaryosunda olmayan bir durum gerçekten bir şok yaşattı. Özellikle dünkü açılışta da Çiğdem Hanım'ın söylediği gibi çok ciddi bir mücbir sebep bu. Ee, sizin de sormuş olduğunuz soru. Ee, birçok dengeleri bozdu ve alışkanlıkları değiştirdi. Bu alışkanlıklarımızı e, belirlemek için de e, bazı çalışmalar var Türkiye'de yapılan. E, ya da bu değişiklikler neler? İşte toplu taşım kullanımının azalması. Çünkü insanlar e, toplu bir alana girmek istemiyordu. Ne kadar maskeniz olsa da işte tutulan yeri elliyorsunuz, bir arada yoğun, yoğunluğu düşürmeye çalıştı. Dünya Sağlık Örgütü'nün bazı uygulamaları oldu. Kişisel araç kullanımı arttı. Bunun yanında iş saatleri azaldı ve online toplantılar bırakın tamamen online eğitime döndük. Türkiye'de yirmi altı milyon öğrenci insanı etkiledi. Uzun mesafeli seyahatler ertelendi ve bisiklet yaya turuna olan talep arttı bu dönemde. Ve e, biraz önce Yalçın Hocam da sordu. E, toplu taşıma kullanıcıları pandemiden sonra aslında alışkanlıklarını değiştirmeye başladı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde bizim de içinde olduğumuz, yaptığımız bir çalışma. Pandemi öncesi ve sonrası toplu taşımada beklentilerine incelediğiniz zaman insanlar daha düşük kapasiteli, daha hızlı, daha sık hareket eden bir toplu taşıma sistemi istiyor. Bu olduğu takdirde toplu taşıma kullanımına tekrardan dönebileceğini ifade ediyor. O yüzden e, esnek işletme modellerinde her zaman bizim düşük kapasiteli araçlara, İstanbul'da belki hep yüksek kapasite var. Talep belli bir sürekliliğini sağlıyor ama Anadolu şehirlerinde zirve saatten sonra düşük kapasiteli araçlara ihtiyaç var ve siz yüksek kapasiteli araçlarla hizmet vermeye devam ettiğiniz zaman işte İstanbul'da duyduk rakamı yüzde elli yedi, diğer büyük şehirlerde de durum farklı değil. Ciddi anlamda sübvanse edilmesi gerekiyor bu lastik tekerlekli toplu taşıma sistemlerinin. Bu beklenti bak acaba yayalarda da nasıl oldu? Biz biraz daha ona e, bunu araştırmaya yönelik bu çalışmayı gerçekleştirdik. Ne oldu uzaktan eğitim döneminde? yirmi üç Mart iki bin yirmi on sekiz milyon öğrenci etkilendi. YÖK yaklaşık altı buçuk milyon o zamanki öğrenci sayısı. YÖK de bir genelge yayınlayıp uzaktan eğitimi başlattı. Bazı üniversiteler bunlarla ilgili hani öğrencilerini daha sağlıklı olmaları için, hareket ettirmek için uygulamalar yaptı. İşte Boğaziçi Üniversitesi Evde Spor iki bin yirmi yılında, Hacettepe Üniversitesi'nin uygulaması var. İstanbul Üniversitesi Sağlık için Hareket Et diyor. ODTÜ, ODTÜ Spor Salonu evde diyor. Yeditepe Üniversitesi'nin bazı uygulamaları var. Bir şekilde birçok üniversite benzer örnekleri gösterebiliriz ama e, Gençleri hareket ettirmeye çabalayan uygulamalar bunlar. Şimdi biz ne yaptık? Ee, anket düzenlemesiyle yaptığımız dönemde beş ay pandemi döneminden gelmişti öğrenciler. Sonra da yedi aylarını, yani son bir yılın aktif yüz yüze eğitimin içinde oldukları bir dönemdi. Son bir yıllık veriyi telefonlarınızdan aslında erişebiliyorsunuz. Ve e, bu verileri online doldurmalarını istedik. Çünkü bu verileri sistem üzerinden çekmeniz mümkün değil. Para vermeniz gerekiyor. E, K V K işin içine giriyor. Gönüllü olarak biz öğrencilerimizden bunu, bu anketi doldurmalarını rica ettik. E, yaş olarak baktığınız zaman büyük çoğunluğunun işte yirmi bir yirmi üç yaş arasında üniversite öğrencileri için yoğunlaştığını görüyoruz. Çok az bir grupta e, yirmi dört yirmi beş yaş grubu var. E, kadın ve erkek öğrencilerin dağılımı burada görülüyor. E, Denizli'de yaptığımız için ankete katılım yoğunluk Denizli. Ondan sonra da yakın il, illerden işte Aydın, Antalya, İzmir birçok öğrencimiz bu anketi doldurdu aslında ve yüzde elli ikilik grupta diğer olarak tanımladık. Ee, Mühendislik Fakültesinde olduğumuz için öğrencilerin bize daha ilgi göstermelerinden dolayı yüzde kırk üçlük bölümü Mühendislik Fakültesi öğrencilerini oluşturdu. Ee, Fen Edebiyat Fakültesinden, İktisadi İdari Bilimlerden, Eğitim Bilimlerinden, tüm fakültelerden bir şekilde katılımı sağlamaya çalıştık. Ee, genel olarak öğrencilerimizin okula erişimlerinde toplu taşımayı yüzde elli dört oranında kullandığını ve yakın çevrede oturdukları için yüzde otuz beşlik bir kesiminde yürüyerek okula geldiklerini gördük. Özel araç kullanımı da ciddi orandaydı. yüzde on bir gerçekten küçümsenmeyecek bir oran aslında baktığınız zaman. Ve işte ikamet ettikleri adreslerin okula yakınlığına baktığımız zaman iki kilometreden uzakta oturan yüzde kırklık bir kesim var. Denizli Pamukkale Üniversitesi Kampüsü seksen sonrası gelişme alanlarında yer alıyor. Dolayısıyla çevresinde e, evrilme, küçük konutların yoğunlaştığı, yurtların da o bölgede yoğunlaştığı bir yapısı var. O yüzden e, çok uzağa gitmiyor öğrencilerimiz. Sonra bu adımlamaları grupladık aslında biz. E, bin beş yüz, iki bin ve beşer yüzlük dilimlerle beş binden fazla adım atan öğrenciler doldurmalarını rica ettik. İşte baktığımız zaman online eğitim döneminde beş bin adım ve üzeri atan neredeyse yüzde on sekiz yirmilik bir dilim var. Büyük çoğunluğu beş bin adım ve daha az hareket ediyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün bununla ilgili on bin, on iki bin adım gibi hedefleri var. İnsanların aktif, sağlıklı olabilmeleri için. Tabii biraz daha toplum sağlık, halk bilim, halk sağlığı bilimcileri buralarda daha şey. Şeyden sonra ise e, yüz yüze eğitime geçilmesi Eylül iki bin yirmiden itibaren biraz daha değil, hatta ciddi anlamda artmış durumda adımlar. Bunları kümülatif ve e, eklenik olarak ve e, grafiksel olarak da verdik. İşte burada pandemi döneminde yaklaşık yüzde ellilik altmışlık bir kesim iki bin beş yüz ve üç bin adımdan daha az atıyor. Oldukça pasifler. E, pandemi sonrasında ise bu adım değeri dört binde e, adımlara yaklaşıyor. Daha bir hareketlilik var ama hala daha beş bin üzerinde adım atan öğrenci sayımız az. Büyük çoğunluğu az yürüyerek, hareket etmeden yaşantılarına devam ediyorlar. İşte yüzde ellilik dilimdeki sapmayı burada vermek istedik. Ee, ciddi bir değişiklik var. Şurada da pandemi öncesi ve pandemi sonrası değişimleri göstermeye çalıştık. İşte yine de beş bin üzerindeki artış oran olarak baktığınız zaman yüzde yüz yetmiş beş ciddi anlamda bir artış var. Bu tespitlerimiz sonrasında ne tür sonuçlar elde ettik ve ne öneriler sunduk? İşte dört yüz kırk altı anket, dediğim gibi bunun beşi, beş ayı pandemi döneminde, yedi ayı aktif eğitim döneminde. yüzde yirmi yedi oranla en yüksek iki bin iki bin beş yüz adım grubu var. Değerleri aslında verdim. Ee, gerek pandemi gerekse de yüz yedi öğrencilerin yürüme düzeyleri hep on binin altında. Ee, hiç on bin adım üstü işaretlenen yok. O yüzden biz buraya koymadık bunu. Vardı sorularda. Dolayısıyla bizim öğrencileri hareketli hale getirmemiz gerekiyor. E, toplum sağlığı açısından yürümenin önemi, kampüs ve kentlerdeki hizmetlerin erişim için öğrencilerin yürümeye yönlendirilmesi, bu yüzde onluk özel araç kullanan ve toplu taşımadaki belki rahatlamayı sağlamak için mikromobilite gündeme gelebilir. Ee, öneri olarak biz şu, bu özel araç kullanıcılarına bir e, odaklanmamız gerektiğini, mikromobilite araçları denizde henüz kullanılmıyor. Aslında kampüs ve çevresi için bizim yaklaşık kırk kilometrelik bir bisiklet yolu ağı projemiz vardı ama genelde işte söylüyoruz hep yüzde yirmilik ortalama kentlerde özel araç kullananlar var. Ee, şehrin kralları onlar aslında. Geriye kalan yüzde seksen var yürüyen ve toplu taşıma kullanan. Maalesef onların konforunu bozacak olmanız yerel yöneticiler tarafından, çünkü onların kullandığı yolu paylaştırmanız gerekiyor. Ee, yaya yollarının genişlikleri ve durumları çok onu bisikletlere yer açmak için uygun değil. Kabul görmüyor. Siyasi kararlar alınması ve e, itibar erozyonundan dolayı genelde çekingen duruyor yöneticiler. Ama artık yirmi birinci yüzyıl devam ediyor. Yani çok hızlı bir şekilde gidiyor. Bu bakış açısının Hemen değişmesinde fayda var. Ee, bir de son olarak biz e, Türkiye'deki kampüsleri de yürünebilirlik anlamında erişebildiğimiz planlara baktığımız zaman bir değerlendirme çalışması yapmıştık dört beş yıl önce. Şimdi Green Metric diye üniversiteleri e, sadece akademik değil, üniversitelerin sürdürülebilirlik parametreleri anlamında da değerlendirilmesinin yapıldığı bir sistem var. Hatta bir iki hafta önce yanlış hatırlamıyorsam Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde toplandı bu platform. Maalesef bizim üniversitelerimiz seksenden sonra kurulan kampüs üniversitelerinin çoğu çok geniş alanlara kurulmuş. Dağınık binalar ve öğrenciler yürümek istemiyor. E, sadece yemekhane, e, gerekirse kütüphaneye alışıyor. E, bir etkileşim ortamı kurmak çok zor. Kampüs üniversitelerinin böyle bir dezavantajı var. E, bu yürünebilirliği de bir indeks olarak aslında bizim e, bir şekilde hem kampüse erişim hem de kampüs içi erişim. Genelde engellilere fokuslanılıyor. Tabii ki çok değerli engellilerde. Yani Türkiye'de toplum içinde yüzde sekiz ile on bir arasında e, engelli vatandaşımız var. Tabii ki bunların ihtiyaçlarının hiç zorluk yaşamadan karşılanması lazım ama kalan yüzde doksanın da gerçekten hareket ettirilmesi gerekiyor öğrencilerimizin. E, bu önerilerle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Bu son bildirimizdi. Bir daha artık kürsüyü kullanmayacağız. Sabrınız için ben de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam. Ee, sorusu olan varsa Onur hocam buyurun.
Hüseyin Onur Tezcan, İstanbul Teknik Üniversitesi. Soner Hocam çok teşekkürler. İyi, gerçekten ilginç bir çalışma. Onu başta söylemem lazım. Bir küçük notum ve gerçekten çok kısa bir sorum var. Zaten siz de çalışıyormuşsunuz e, S K P'lerle ana planlar arasındaki farkı. E, bu çalışma sonucunda da ortaya çıkacaktır. Çok temel bir farkı var. Katılımcılığın çok gelişmiş olması. Yani S K, bu notum, onu söyleyeyim, soru değil. S K P'lerde birçok süreçte e, paydaşların katılımıyla hareket ediliyor. Yani bizim eski ana planlarda bildiğimiz şekliyle yalnızca arama toplantılarıyla belli zamanlarda e, bilgi alınıp bunun da e, plana eksik bir şekilde aktarılmasının ötesinde S K P'lerde belki çıkacaktır zaten çalışmanızda da ciddi bir katılım boyutu var. Bunu bir ekleme olarak söyleyeyim. Sorum da çok küçük. Bu adımların e, metre veya kilometre olarak karşılığı ne?
Tabii.
Mesela on bin adım, beş bin adım, böyle bir bilgi var mı? Ben çünkü adım tabii değişir ama ben
Tabii bu insanın fiziksel yapısına göre değişiyor. Yürüme mesafe genelde e, hani on bin adım altı kilometreye karşılık geliyor aslında.
yani genel olarak altı kilometre, tamam. Tamam.
E, o da o eşik zaten oradan çıkıyor.
Yo, ben adımı zaten hani kafamda canlandıramadım o yüzden. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Selim hocam.
Ha, bir de hocam sorun sorma. Şimdi e, dediğiniz gibi bizim baktığımız e, ana planların tamamında üç ve daha fazla çalıştay düzenlenmiş. Katılımcı profiline baktığınız zaman birçok kesim işin içine dahil edilmiş ama e, evet e, sürdürülebilir kentsel hareketlilik planlarında daha sık, daha odak gruplarla toplantılar yapıyor. Haklısınız o konuda.
Selim Dündar, İstanbul Okan Üniversitesi. Ee, hocam e, tebrik ve teşekkür ediyorum sunumunuz için. Bir iki ufak katkıda bulunmak istiyorum. Ee, aslında tam bildirinizin konusu değil ama e, sunum yaparken bahsettiğiniz için değinmek istedim. Yürünebilirlik konusunda, e, kampüs ölçeğinde değil ama genel bir yürünebilirlik konusunda birkaç sene önce bir e, TÜBİTAK projesi önerimiz olmuştu. E, iki panel sonunda da e, panelist hocalarımız tarafından e, pek uygun bulunmadı önerimiz. E, aramızdalar mı bilmiyorum, malum kimliğini bilmiyoruz ama e, bu konunun biraz e, akademik çevrelerde de ihmal edildiğini ve öneminin kavranamadığını düşünüyorum. E, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Mustafa Sinan Yardım Hoca ile bir önerimiz vardı. Bunu bir e, dile getirmek istedim. Çalışmanızla ilgili olarak da aslında e, bizim de İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden e, Gürkan Günay'la e, İstanbul'daki yaya yolculuklarını, yürüme yolculuklarını Covid on dokuzun nasıl e, değiştirdiği, nasıl etkilediği yönünde bir çalışmamız vardı. E, A C E, bir önceki A C'de yirmi bir zannederim Yıldız Teknik Üniversitesi'nde online gerçekleşen, orada sunmuştuk. Buradaki sonuçların İstanbul ve Denizli açısından karşılaştırılması ve karşılaştırılmalı bir değerlendirme de çalışmanın değerine daha fazla bir katkı sunabilirdi diye düşünüyorum. Eğer bunu bir daha geliştirip bir yayına, bir makaleye dönüştürme gibi bir düşünceniz varsa arzu ederseniz yayında sizinle de paylaşabilirim. Böyle bir katkı vermek istedim.
Çok mutlu oluruz. Çok güzel olur. Çünkü farklı coğrafyalar, farklı yaşam şekilleri çok etkiliyor bu işi. Sağ olun.
Ben teşekkür
Seve
Teşekkür ederim.
ederim.
seve paylaşırsanız. Biz gö- bizim görmemiş olmamız belki bir eksiklik. Çünkü literatüre ne yazacağız? Bakıyoruz çalışmalara. Toplu taşıma ile ilgili çok makale ve bildiri var ama yaya ile baktığınız zaman bulamıyorsunuz. Benim artmıştı o dönemde ama e, öğrencilerimizin düşmüş.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.